Merhaba. Bugünkü konumuz parayla ilgili verbs, fiiller. Daha önce words, kelimeleri çalışmıştık. Bugün verb, fiilleri çalışacağız. Seviyemiz B bir, B iki, kaynağımız Cambridge English. Kelime çalışırken aynı zamanda listening ve speaking egzersizleri yapacağız. Ve e, videonun sonunda kendiniz bir kere de kendiniz yapabilmeniz için linki açıklamalarda bulabilirsiniz. Muhakkak yapmanızı öneririm. Yeni öğrendiğiniz bilgiler bir kere de kendiniz cevaplarsanız çok iyi yerleşir. Başlayalım. Fill in some gaps with verbs related to money. Um, tane tane okuyorum ki doğru pronunciation, telaffuzu yakalamanız için. Para ile alakalı, related to, alakalı demek. Para ile alakalı, ilgili fiiller ile bazı boşlukları doldurun. Fill in doldurmak, some bazı, gaps boşluklar, with ile, verbs fiiller, related to alakalı, money para. Start. Let's see what we have. Verbs related to money. Parayla alakalı fiiller. Click the continue. Mesela bir şeyi ödemek. Ne geliyor aklınıza parayla alakalı fiiller deyince? Bir ödeme yapmak, giriş ücreti ödemek, ceza ödemek, borç almak, borç vermek, değil mi? Bir sürü fiil var parayla alakalı. Click the continue button to begin. Başlamak için devam et düğmesine tıklayın. Continue. Choose the correct word or words. S parantez içinde. Bazen bir kelime olacak, bazen gördüğünüz gibi birden fazla kelime olacak. Doğru kelimeyi veya kelimeleri seçin. Choose seçmek, correct doğru, word kelime. I wish I had the money. I wish bir kalıp, hemen tahtamı açıp anlatmaya başlıyorum. Defter tutuyorsanız muhakkak not alın yeni kelimeleri, olur mu? Ve öğrendiğiniz yeni kelimeyle alakalı hemen e, şey yapmaya çalışın. E, örnek cümle kurmaya çalışın. I wish. Wish dilek demek. I wish diliyorum. Aslında Türkçe'ye tam çevirirsem keşke demek. Keşke şöyle olsaydı. Genelde bundan sonra ne gelir? Bak, olsaydı, olsa idi. Ne? Geçmiş zaman. Genelde geçmiş zaman gelir. I wish, bak, I have the money demiyor. I had the money. Keşke param Söyleyebildiniz mi? I had the money. Keşke param olsaydı. Ama var mı? Yok. Tamam mı? Param yok diyor kısaca. But I simply this coat. Coat neydi? Hatırlayın kıyafetleri. Um, mont. Bu montu sadece ne yapamıyorum? Alamıyorum diyecek. Alacak param yok, param yetmiyor diyecek. Bakalım şimdi şıklara. Cannot afford. Afford bir şeye paranın yetmemesi demek. Cevap çıktı aslında ama diğerlerini de anlatacağım. Afford paranın yetmemesi demek. E, azlığı demek. Gücünün, maddi gücünün yetersizliği demek. Alamıyorum yani param yetmiyor. Cannot own. Own sahip olmak demek. Buna sahip olamıyorum. Buy satın almak demek. Şimdi but I simply buy this coat dersen ama e, yine de hani simply basit bir şekilde yine de bu, bu montu satın alıyorum. Olur mu? Olur mu? Deneyelim mi? Mantıklı mı? Hayır. That's not quite right. Çok da doğru değil. Çok da doğru değil. If you haven't got enough money to buy something, eğer sizin bir şeyi satın almaya yetecek kadar paranız yoksa, you try again, tekrar deneyelim. You cannot afford it. Check answer. That's correct. Well done. Choose the correct word. Doğru kelimeyi seçin. Choose seçmek, correct doğru, word kelime. My dad, babam, tıt tıt tıt, me the money. Bana parayı bir şey yapmış. But now, devamından anlayacağız ne yaptığını. But now I have to pay it back. Ama şimdi onu geri ödemek zorundayım. Have to zorunda, back geri, pay ödemek. Şimdi geri ödemek zorundayım. O zaman babası buna ne yapmış? Borç vermiş değil mi? O zaman borç vermek ne demek? Şıklara bakıyorum. O borç, borç e, almak, borçlu olmak demek. E, okunuşuna dikkat et. W'yu hiç duymuyorum. E'yi de hiç duymuyorum. Kelimenin aslı şu. Yani geçmiş zamanda kullanmış. O. Sanki sadece O diyorum. O. Duyuyor musun? Charged. Charge bir şeyin bedelini ödemek demek. Charge. Loan. Loan mesela Yesterday I asked for um, for the bank. Oh, ne zaman B'ye bassam bu ses çıkıyor. Bank loan. Dün ask sormak, asked sordum. For the bank loan, bankadan borç para almayı sordum. Yani banka kredisi için başvurdum. Loan, borç vermek demek. Bir kelime daha var bu anlamda. Borç vermek. Lend. I lend some money. Sana borç para veriyorum. Neyse, babam bana borç para verdi. Loaned me the money. Bana parayı borç verdi. But now I have to pay it back. Ama şimdi geri ödemek zorundayım. Well done. Devam ediyorum. Continue. Choose the correct word. Doğru kelimeyi seçin. Choose seçmek, correct doğru, word kelime. Can you this twenty euro note into two ten euro notes? Note ne note? Banknot duymuş musunuz banknot? Banknot kelimesini kağıt para demek. yirmi euroluk parayı o iki tane on euroya değiştirir misin, çevirir misin diyor. Hangisi acaba? Change çevirmek, exchange karşılıklı çevirmek, charge bedelini ödemek. Hangisi acaba? Hı? Burada bir ipucu da var. Into. Into. Bir şeyi bir şeye değiştiriyorsan into, change into olur. yirmi euroyu alıp iki tane onluğa değiştiriyorum. Check answer. That's correct. Well done. Caroline me fifteen dollars. Okay. Acaba on, bana on beş dolar borcu mu var, borç mu verdi? Devamından anlayacağım. I'm going to have to ask her for it. Diyor ki ona bunu soracağım, soracağım. I'm going to have to, sormak zorundayım aslında. Bunu ona sormak zorundayım. I really need it back. Gerçekten ona geri ihtiyacım var. Need ihtiyaç duymak, really gerçekten, back e, geri. O zaman Caroline'in borcu mu var yoksa Ee, borç vermiş mi, borç almış mı? Öyle sorayım. Caroline borç almış. Caroline'in bana on beş dolar borcu var o zaman. Değil mi? Loans, Caroline loans me fifteen dollars. Bana on beş dolar borç verdi. Ee, bana on beş dolar benden e, nasıl desem, Caroline nasıl diyeyim, <laughs> bana on beş dolar borçlu. Heh, kurabildim cümleyi. Bana on beş dolar borçlu. Caroline benden on beş dolar e, bana on beş dolar ödetti. E, Caroline'in on beş dolar borcu var. E, o zaman on, e, Caroline owes me fifteen dollars. Choose the correct word. Siz çeviriyorsunuz. Do you know if the supermarket for delivery? Delivery ne demek? Kelimenin aslı deliver, bir şeyi bir yerden bir yere göndermek demek. Delivery gönderme işlemi demek. Fiil, isim. Gö- süpermarketten bahsettiğine göre evlere servisten bahsediyor. Süpermarket gönderir mi diyor ve göndermek için ne yapar mı diye soracak. Ücret alır mı? Do you know if the supermarket charges for delivery? Bunun karşılığını alır mı? Gönderir ama bunun için bizden para ister mi? If the supermarket owes for delivery, owes borçlu mu göndermek için? Do you know if the supermarket affords for delivery? Ee, acaba e, göndermeye gücü yeter mi, maddi gücü? Hangisi mantıklı? Charge. Charge for delivery. Yani gönderme ücreti var mı? Check answer. That's correct. Well done. Choose the correct word. Hem çevir hem sesli söyle. My sister still one thousand five hundred euro on her car. Bunu şöyle de okuyabilirsiniz. <clears throat> fifteen hundred. on beş tane yüzlük. bin beş yüz. Arabasına hala bin beş yüz euro, hala, still, hala bin beş yüz euro nesi var? Borcu var, değil mi? Charges Dediğim gibi bir şeyin bedelini ödemek. Owes, borçlu olmak. Can't afford, e, ödeyememek. Hala ödeyemiyor mu diyeceğiz. Hala borcu var mı? Bence borcu var. En mantıklı bu kavramda. Son soru. Sonra lütfen linke tıklayıp hemen sıcağı sıcağına kendiniz de cevaplayın. Choose the correct word. Çevir ve sesli oku. The local museum doesn't tıt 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 admission. Admission e, kabul edilmek. Gire, ama neye kabul edilmek? Bir yere girmeye kabul edilmek demek. Giriş yani. Bu üniversiteye admission da olabilir. University admission process. Üniversite kabul e, süreci. Üniversite giriş süreci. Admission. E, veya mesela üniversiteye kabul edildin. Şu belge gelir sana. Letter of admission. Kabul belgesi, kabul mektubu. Yani bak sen buraya artık girebilirsin. Sen burada öğrenci olabilirsin. Veya burada müzeden bahsediyor. Müzeye giriş. Müzeye giriş nesi vardır? Saati vardır, tamam mı? Ama biz burada neden konuşuyoruz? Paradan. Müzeye giriş ücreti vardır, değil mi? O zaman ne diyeceğim? Local da yerel demek. Yerel müze giriş tıt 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 istemiyor. Giriş nesi olabilir? Giriş borç vermesi, giriş ödemesi, giriş ücreti. Hangisi? Charge. Doesn't charge admission. Yani giriyorsun ama senden bunun karşılığı para almıyor. Tamam mı? Check answer. That's correct. Well done. Okay. Buraya kadar kısa bir etkinlik oldu. Bolca fiil ve kelime öğrendiğinizi düşünüyorum. Sıcağı sıcağına yaparsanız bu kelimeler bir güzel de yerleşir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.